Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de. Güzel havayı fırsat bulunca bir Nişantaşı turu herhalde.
Evet, biraz öyle. Kışın güzel hava iyi oluyor ya. Yağmurlar da yağıyor nasılsa. Hani bir üzüntümüz de yok. Onun için hava güzel olunca kaçırmıyoruz.
Siyahlara bürünmüşüz bugün. Çok şıksınız.
Evet, çok kurtarıcı.
<laughs>
<chuckles> Kurtarıcı. Dert yok, tasa yok. <chuckles> Yani kilo göründü yok, bir şey yok. Bu ara biraz kilo aldım ya. Kışın kilo alıyorum biraz.
Öyle mi? Diyarbakır'dan dolayı mı? Orada yemekler, mutfak falan.
Ah sorma, sorma, sorma. Ya benim eşim Diyarbakır'a gelmene gerek yok. Benim evimde Adana'da büyümüş bir adam var. <chuckles> Yani ve çok mutfağa meraklı, çok da becerikli. O yüzden sürekli bir kendi ailesi de öyle tabii ki. Sürekli evde bir yemek, bir hamur işi. Yani öylesine geçirdiği bir öğün yok. Benim için mesela ben yemek yemesem de olur mesela ya da bir kahveyle geçiştirsem de olur.
Hı hı.
Ya da işte ne bileyim bir tane zeytinyağlı yemek de benim için yemek. Ama onun için asla değil. O yüzden tabii ki ben de hayat müşterek yani bizim de paralel olarak evin düzeni de ona göre değişiyor ve evde sürekli tabii bir yemek yani görmeyince ben mesela asla tatlı almam eve. Ondan sonra öyle şeyler sokmam yani ama Fırat mutlaka ya alır ya söyler evden. Birden bir tatlı gelir falan. Zor zor.
Sürprizlerle dolu diyorsunuz.
Evet, çok çok tatlı sürprizlerle dolu.
<chuckles> Peki en iyi yaptığı yemek diyelim. Sizin özellikle istediğiniz var mı? Şunu yaptı yiyelim dediğiniz.
Vallahi Fırat yani öyle böyle değil yani. Börek yapar, sarma sarar, her türlü fırın yemeği. Yani ben çok tencere yemeği yaparım mesela. Çok pratik hani o bilmem ne sosunda, bilmem ne marinesinde, bilmem ne bilmem nesinde. Benim ismini cismini bilmediğim şeyler yapar yani.
Çok şanslısınız o zaman.
Şanslıyım tabii, şanslıyım. O şanslı değil mi? Sen kimin tarafındasın? <laughs> Sen kız tarafısın şu an.
O da şanslı tabii ki ama siz de şanslısınız. Peki özel günler için böyle özel sofralar kurar mı?
Tabii şans.
İşte sevgililer günü, işte doğum gününde, ne bileyim özel bir günde bir...
Öyle günleri çok ben üstleniyorum. O tarz sürprizleri, masaları, işte misafir, şu ve onları hep bende o işler yani.
Hı hı. Çünkü 14 Şubat'ta yaklaşıyor. Var mı plan, program?
Evet.
Ne yapacaksınız?
Yok, biz Sevgililer Günü pek bir önemi yok bizim için. Ve biz 19 Şubat evlilik yıl dönümümüz ve 10.
Hı hı.
evlilik yıl dönümümüz. Evlendiğimiz yere Brüj'e gidelim dedik. Bilet milet aldık, her şeyi ayarladık. Yalnız bir kar fırtınası bekleniyormuş. Galiba gidemeyeceğiz. Öyle bir hayallerimiz suya düştü gibi. Bilmiyorum. Bakalım.
Peki hemen Diyarbakır'daki projeyi soralım. Nasıl geçti sizin için? Biraz bahsetmek isterseniz.
Diyarbakır beni çok etkiledi. Daha önce hiç gitmediğim bir yerdi. Ama eşim, işte kız kardeşim, giden arkadaşlarım falan benim hep çok seveceğimi söylüyordu zaten. Gerçekten öyle oldu. Yani çok sevdim. Çok, çok medeni bir yer. Yani hem tarih var, hem medeniyet var. İşte herkese, her zevke uygun sofralar var, mekanlar var. Çok, çok sevdim yani ben Diyarbakır'ı. Çok da keyifliydi set.
Çok güzel bir dram hikâyesi. Benim de ilk kez oynadığım bir karakter. Yani sosyal konumu anlamında.
Hı hı.
İşte gariban, itilmiş, kakılmış bir ev hanımı. Bir Diyarbakır şivesiyle tabii oynamaya çalıştığımız hepimizin ve kafamda bir Yemeniyle.
Evet.
Çünkü hep genelde bana şehirli kadın rolleri gelir. Hep de böyle bir şey istiyordum. Çok güzel oldu, çok denk geldi, çok mutluyum. Çok çok heyecanla bekliyorum.
Peki şive konusu genelde böyle bazı karakterleri Karadeniz şivesiyle zaman zaman görüyoruz ama Diyarbakır Doğu şivesi çok fazla olmuyor. Siz böyle önden bir konuştunuz mu? Bir etrafı kolaçan ettiniz mi?
Tabii, tabii, tabii yazdı zaten. Hep online'dan, yani her gün bizim işte şive koçumuz Erdal'la her gün online bir saat çalıştım ben. Oraya gittiğimde de <chuckles> ya bir söylesene, bir konuşsana, şunu söylesene falan böyle annemler bayağı uğraşıyordu benimle o dönem.
Evde kayıyor muydu şive?
Erdal tabii ofis şeyde de ofis diyorum, sette de bizimleydi her saniye.
Bir tane de biz duysaydık.
Ondan sonra yani o memnun bizden. Bakalım izleyince ben ne düşüneceğim. Umarım tabii en önemlisi bizim izleyicilerimizin bizi beğenmesi, Diyarbakırlıların beğenip takdir etmesi, kendi gibi görmesi. Onların fikirlerini en çok merak ediyorum.
Gidip gezdik mi peki Diyarbakır'da mutfağını falan?
Ay, gezmez miyim canım? Çok, çok, çok. Kendi kendime bile, yani set arabasına diyorum ki set aralarında ya beni şu on gözlü köprüye bırakın, ben orada oturayım biraz. Yalnız olmayı çok severim. Böyle beni şuraya bırakın, buraya bırakın. Tabii bırakıyorlardı, bekliyorlardı sağ olsunlar onlar. Hani biz emanetiz o zihniyetteler ya yapım ekibi. Ama ben çok yani çok rahat dolaştığım, çok mutlu olduğum, insanların çok böyle misafirperver, güler yüzüyle karşılaştığım, çok güzel anılarla dolu bir yer. Orada da gala yapacağız galiba. Bakalım bekliyorum tarihleri.
Şimdiden izleyeni bol olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
İznik'teki hayatınız nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Ya işte kışın üşümeyi sevmiyorum ben. Böyle bir çocuklar hastalanır falan filan. Üf, sevmiyorum ben. Keşke soğuk seven biri olsaydım. Hayatta hiçbir şeyi kıskanmam. Üşümeyen insan kıskanıyorum bir tek. Yani tişörtle geziyorlar. Böyle Fırat'a diyorum, ay tişörtle geziyor. Yani ben çok üşüyorum ve nefret ediyorum bundan, bu histen. Onun için kışın gidemiyorum hiç. Şimdi işte Mart'tan itibaren inşallah gitmeye başlarız.
Peki şöyle geriye dönüp baktığımızda oldukça uzun süre geçirdiniz orada. Size neler kattığını düşünüyorsunuz oranın? Yani şehrin kargaşasından bu uzaklık.
Aklımızı kurtarıyoruz biz orada. <chuckles> Gerçekten aklımızı kurtarıyoruz, ruhumuzu kurtarıyoruz. Yani gidiyoruz orada bazen günübirlik bile gidip işte hava alıp, ağaçlara dokunup, dağlara, tepelere çıkıp, köy kahvesinde oturup alakasız şeyler konuşup, işte göle taş atıp, göl kıyısında böyle oturup suya bakıp. Yani bu yetiyor bizim için. O bize gerçekten bir ay katıyor mesela, 2 ay katıyor böyle. Benim için çok kıymetli.
Anladığım kadar çocuklar da seviyor haliyle orayı.
Tabii çok seviyorum, çok.
Peki 10. yıl için sürpriz iptal oldu dediniz ama başka bir sürpriz bekliyor muyuz? Var mı öyle bir şey?
Bilmem, yani 10 olduğu için tabii her yıl, her gün kıymetli insanın hayatında ama 10 olduğu için insan böyle bunun daha farklı olmasını arzuluyor sanırım. Bilmiyorum, yani hava durumu değişirse gideriz, oradan fotoğraflar atarız, görürsünüz. <chuckles>
Peki, böyle fotoğraf atma derken geçtiğimiz günlerde de Funda Arar'ın bir açıklaması vardı. Artık sosyal medyada dolaşmaktan çok sıkıldım. İnsanların yediğini, içtiğini görmek artık beni rahatsız ediyor dedi. Yani sıkıldığını belirtti. Siz böyle durumlar yaşıyor musunuz? Siz normalde sosyal medya sadece iş dışında çok fazla kullanan bir insan değilsiniz ama baktığınızda neler hissediyorsunuz?
Hı hı.
Her anını paylaşan insanlar için.
Funda'ya çok hak vermekle birlikte yani rahatsız olduğum insanları takip etmiyorum. Sessize alıyorum bazen. Hani ayıp olmasın, o da onu takibi bıraktım görmesin diye sessize al modu var Allah'tan.
Evet.
Sessize alıyorum çünkü ben de birçok şeyi görmek istemiyorum açıkçası. Ben zaten çok sofra, yemek, masa paylaşan biri değilim. Yani bu konuya bir hassasiyetim var. Pek öyle şeyler yapmam. Daha hayatın daha doğalında, ne bileyim, ya da daha işte ülkeyle ilgili, dünyayla ilgili, dertlerle ilgili, ortak dertlerimizle, konularla ilgili. Hani oradan hem gündemi takip etmek hem bir şeylere destek olmak, birilerine yardım etmek ya da hani benim de böyle bir şeyim var, ben de sizin gibiyim diye insanlara kısmen moral vermek gibi böyle ne bileyim, hani çok variyet üzerine. Yani çocukken biz hani annemiz babamız şey yapardı. Yani elime bir şey bile alsam sokağa çıkarken ye öyle git derlerdi. Biz öyle büyütülmüş çocuklarız. Şimdi her şeyi göstermek üzerine, aldığını göster, üstünü göster, başını göster, saatini göster, arabanı göster, nereye gittiğini göster, işte oradan etiket yap falan. Hayat tamamen buna döndüğü için tabii benim karakterime, ruhuma, yetiştirme tarzıma çok ters.
Evet.
Ama bu işi yapan insanlar da var. Yani şöyle, gösterişle öneri farklı şeyler. Yani benim bunu yapan, çok profesyonelce, çok güzel yapan bir sürü hesap. Özellikle onun için takip ettiğim. Mesela hangi restoran, nerede ne yenir, işte hangi otel, işte atıyorum. Hangi kıyafet, hangi tasarımcı mesela bunları özellikle takip ediyorsun. Evet ama yedim, içtim, gezdim, orada onu yaptım, bu da bunu yaptımı çok normal insanlardan değil de herhalde o iş sahiplerinden görmeyi seviyorum ben de daha çok.
Peki, biraz kilo aldım dediniz ama spor var mı hayatınızda?
Bir tek o yok.
<chuckles>
Bir tek o yok. Yapamıyorum, yapamıyorum yani.
Sevmiyor muyuz spor?
Hayatta yapamadığım tek şey. Yani spor hocam beni inan böyle şeye kadar, yılbaşına kadar arıyordu. Düzenli olarak her hafta. Gene gelmedin.
O da umudu yitirdi mi?
Ne zaman geliyorsun? Yarın söz, vallahi geliyorum diye. Ya da tamam söz veriyorum hafta başı geliyorum. Bak vallahi söz, gerçekten geliyorum falan. Yok, yapamadığım tek şey. Hayır, artık aramıyor zaten. Yılbaşından beri aramıyor.
Umudu kesti o da.
Bir aydır aramıyor. Evet, umudu kesti bence de.
Peki. Teşekkür ederiz efendim.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sizi daha fazla tutmuyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok keyifliydi. Sağ olun. Teşekkür ederim.